Merhaba gençler, şimdi de L G S iki bin yirmi bir için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Nisan ayı örnek sorularını çözeceğiz. Matematikten on tane soru var. İşte bunları cevaplamaya başlayalım. Sıcak sıcak sorular yeni çıktı da hemen cevaplara bakalım. Evet, burada bir afiş var. bir litre yağ bir milyon litre suyu kirletiyor diye bir e, afiş çıkartılmış. Necla Hanım lokantasında kullanılan bitkisel yağlardan çıkan atık yağları toplayarak geri dönüşüme göndermektedir diyor. Daire grafiğinde Necla Hanım'ın lokantasında kullanılan bitkisel yağ miktarlarının günlere göre dağılımı. Bakın burada kullanılan bitkisel yağlar. Sütun grafiğinde ise bu yağlardan çıkan atık yağların yağ yüzdelerinin günlere göre e, dağılımı verilmiş. Burada bakın yüzde olarak pazartesi mesela yüzde yirmisi kullanılan bu bitkisel yağın yüzde yirmisi kadar atık yağ var. Necla Hanım'ın lokantasında pazartesi günü çıkan atık yağ miktarı yirmi yedi litre olduğuna göre, bakın pazartesi çıkan atık yağ miktarı yani şurası yirmi yedi litre olduğuna göre beş gün boyunca toplanan atık yağlarla kaç litre suyun e, kirlenmesi önlenir diyor. Şimdi bakalım önce buradaki çıkan atık yağ miktarı yirmi yedi olduğuna göre biz ne yapalım? Her birinin e, ne olacağını buradan görebiliriz. Tabii ne yapacağım önce? Pazartesindeki normal yağı bulacağım. Bakın burada kullanılan bitkisel yağın, yani şurada kullanılan bitkisel yağın yüzde yirmisi atık yağ. O da yirmi yedi litre yapıyor. Yani şöyle bir orantı kurarsak yüzde yirmisi yirmi yedi litre yapıyorsa buradaki yüzde yüzü yani tamamı ne kadardır diye bir oran kurarsak burada beş katına kadar yüzde olduğunu görüyorum. O zaman yirmi yedi çarpı beş yaparsam pazartesi günü kullanılan bitkisel yağ bulacağım. yedi kere beş otuz beş, elde var üç, beş kere iki on, üç daha on beş. Yani pazartesi kullanılan yağ miktarı yüz otuz beş litre. E şimdi buradan biz hepsini tek tek oranlayarak e, bulabilirim. Peki şuradan gidelim önce biz. Yani doksan derecelik bakın yerde yüz otuz beş litrelik bir e, kullanım var. E, ben burada e, isterseniz şunu yapalım. Tamamını da bulabilirsiniz. Bütün grafiğin sonra hepsini bulabilirsiniz. Örneğin tamamı üç yüz altmış derece ya. dört katı kadar olduğunu görüyorum. dört ile çarparsam bunu da beş kere dört yirmi, dört kere üç on iki, elde var iki, on dördün dördü elde var bir, dört kere bir dört, bir elde beş. Yani tamam beş yüz kırk litre. Yani şu e, üç yüz altmışa göre şunları düşünürsek, yani üç yüz altmışın altmış derece ya burası. altıda biri. O zaman beş yüz kırkı altıya bölsem şu üç günü bulacağım. Zaten çarşamba da bakın aynı. doksan doksan olduğu için buradaki veri de aynı olacak. Önce bulalım. altıda biri olduğu için bakın üç yüz altmış, altmış derece. beş yüz kırkı da altıya böleceğim. Ne olacak? altı kere dokuz elli dört, yani doksan litre bu üç yerde kullanılmış. Şimdi atık yağları buluyorum. Salı günü zaten bu arada bakın çarşamba da yüz otuz beş litre aynı miktar ama buradaki üresi farklı. Hepsinin şimdi üresini bulacağım tek tek. Salıya bakalım. Salı doksan litreydi ya. Bunun yüzde kırkı. Hemen şurada sıkıştıralım. doksanın yüzde kırkını bulursan çarpı kırk bölü yüz yapıyorum. iki sıfır gitti. otuz altı litre burada atık yağ var. otuz altı. Nasıl bir şey yazdıysak oraya. otuz altı litre atık yağ var. Geldim buraya. Bakıyorum çarşamba yüzde onuymuş. Çarşamba yani şu yüz otuz beş çarpı on bölü yüz. Bir sıfır götüreyim. otuz beş bölü on da on üç virgül beş yapar. Bu da on üç virgül beş litre. Perşembeye geldim yine yüzde kırkı. Neyin yüzde kırkı? doksanın yüzde kırkı. Zaten e, bulmuştuk bakın. Ne ile aynı? Salı ile aynı. Salı da aynı doksandı. Bu da otuz altı litre. Bu da bakın e, Cuma günü doksanın yüzde yirmisi. Onu da şurada bir hesaplayayım. doksanın yüzde yirmisini bulursak iki sıfır götürdüm. on sekiz litre de burada var. Yani toplam çıkan atık yağ miktarı topladığımda şurada toplayalım bunları. otuz altı, hatta şöyle bir kısa olsun. otuz altı otuz altı yetmiş iki yapar. Şu ikisi. yirmi on sekiz daha otuz kırk beş yapar. Bir de buna on üç buçuğu ekleyeceğiz. Aslında bunları şöyle sıfırlı düşünebiliyorsunuz. Virgülü koyduk. beş, sekiz, on elde var bir, on bir, on iki bir de elde on üç. yüz otuz virgül beş. Şu an ne bu? Litre e, atık yağ var. En yukarıdaki afişe bakarsanız bir litre ile bir milyon litre su kirleniyorsa bu da çarpı bir milyon kadar su kirletecek demektir. Bu kadar litre var çünkü. O da ne demektir? yüz otuz virgül beş bir milyon biliyorsunuz kaç sıfırlı oluyor? altı. Yani on üzeri altı kadar. Bunu e, bilimsel gösterim olarak şıklarda yapmış. Yani ne yapacağım? iki virgülü sola kaydırırsam bir virgül üç yüz beş, virgül sola kayınca da onun kuvveti artacağı için iki arttı. on üstü sekiz olur. O da bakıyorum C şıkkında var. Evet, güzel bir soru. Biraz işlemi çok gibi gözüküyor ama daha hızlı olunca daha kolay yapılabilecek bir soruydu. Evet, soru ikiye baktığımızda biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı'nın yeni bir açıklaması oldu. Ee, sorular, paragraflar çok uzun, çok işlem gerektiren sorular değil diye açıklama yaptı ama bu sorularda da e, bilgiye biraz daha dayalı e, sorular çıkabiliyor. Bu tarz sorularda yani okuması kısa ama işlemi de az olacaksa eğer mecburen bu soru biraz daha zor, biraz daha bilgiye dayalı olabilecek demek oluyor. Bu soru onlara biraz benzer bir soru sanki. O yüzden güzelce dinleyelim bakalım. Evet, bir bilgisayar programı koordinat sisteminde bir noktayı her bir adımda noktanın x eksenine uzaklığını bir birim azaltan. Şimdi şu x'e uzaklık aşağı doğru değil mi? Bakın şu uzaklık. Bir birim azaltmak, bir birim aşağı götürmek aslında bunu şu an. X uzaklığını bir azaltmak budur. Ee, yani ne oluyor bu? Y değeri bakın bir e, azalıyor. Yani bu şu. Y değeri bir azalıyor. Eksi bir diyelim. Y eksenine uzaklığını iki birim arttıracak. Yani o da şu demektir bakın. Şöyle y ekseninin uzaklığı şu an burada yani. iki birim daha uzak. Yani iki birim sola gidecek. Bu da x'in iki birim azalıyor demesi demek oluyor aslında. Yani her e, ne bu tuşa mı artık basıyoruz, ne yapıyoruz? E, yapınca daha doğrusu bu. Her bir hamlede daha doğrusu öyle diyelim. X'i iki azalıyor, y'si bir azalıyor. İşte buna göre bakacağız. Şimdi diyor ki önce bu nokta eksi iki yediymiş. Bu program ile orijinden geçen, orijinden geçen doğrunun denklemini bilmemiz gerekiyor. Orijinden geçen doğrunun denklemlerinde sabit terim olmazdı. Eğimi de vermiş. Yani şöyle düşünüyoruz. Y eşittir mx şeklinde buradaki m biliyorsunuz eğimdi. Yani y'yi yalnız bıraktığımızda x'in katsayısı eğimi veriyordu ve sabit terim olmayacak. Yani şunu düşünün, artık oradaki m dediğimiz yer eksi bir bölü iki. Denklem bu aslında. Ben burada x bir arasında şöyle bir ilişki görüyorum. Daha iyi görmek istiyorsak şunu yapabiliriz aslında. İçler dışlar çarpımı yaptığımda iki y eşittir eksi x olur. Yani ne anlıyorum? Mesela y bir iken x eksi iki. Y iki iken x eksi dört. Yani bu noktalardan geçecek. Üçgen eksi altı. Dörtgen güzel yazalım. Dörtgen y dörtgen x eksi sekiz. İşte beşgen eksi on gibi noktaların birinde olmasını isteyeceğiz. A noktasının buraya gelmesini isteyeceğiz. Ne diyor bize? Bunu kaçıncı kez, en az kaçıncı kez yaparsak bunlardan birini ki belki daha ileride olabilir elde edeceğiz. Şimdi bir bir gidelim biz. Şimdi bir kere yaptığımızda bu nokta ne olacak bakın. Hemen şöyle yapalım şuraya. Y'si biraz azalacaktı yani altı oldu. X'i iki azalacaktı. Eksi dört oldu. Bakın bu bunun gibi bakın x'i y'sinin eksi iki katı olan bir değer değil. Yani burası eksi olacak tamam, burası da iki katı şeklinde artı olması gerekiyor. Şimdi bakın hep öyle. bire eksi iki, ikiye eksi dört gibi değil. O zaman bir tane daha götürdüğümde yine şundan bakın devam ediyorum. Bu biraz azalacak. Yani beş. Bu da iki azalacak. Yani eksi altı. Bu da bakın onun gibi bir şey değil. O zaman bir daha devam ettirelim burada. Bu bir azalacak y olan dört. Bu iki azalacak eksi sekiz. Bakın eksi sekiz, x'in eksi sekiz olduğu, y'nin dört olduğu bir değer var. Demek ki bunu en az üçüncü hamlede sağlayabiliyor.
Evet, geldik soru üçe. Park sensörü park edilen otomobilin etrafındaki engelleri algılayarak sürücüyü uyarmak için tasarlanmış yakınlık sensörleridir. Otomobil engele yaklaştıkça park sensörünün göstergesinde kırmızı renkli çizgiler belirmektedir. Aşağıda otomobilin engel olan uzaklıklar aralıklarına göre park sensöründe belirlenen çizgiler de böyle verilmiş diyor. İşte şu aralıkta yirmi beşten fazla kırka kadar bir çizgi oluyormuş. Daha yakın olunca ondan büyük ve yirmi beşe kadar iki çizgi oluyor. ondan küçük ve ona kadar da üç çizgi oluyormuş. Evet, diyor ki arka kısımda e, bu sensörlerden takılı olan bir otomobil park etmeye çalışırken duvarla arasındaki uzaklık şekil birdeki gibi olduğunda, yani şuradaki gibi olduğunda park sensörünün göstergesi şekil ikideki gibiymiş. Yani şu an iki e, kademe var. Ne demek oluyor bu? Bir kere yirmi beşten e, az burası. Öyle diyelim. Şöyle en az yirmi beş veya daha az bu mesafe. Sonra bu otomobil on kök iki desimetre geriye doğru hareket edip durduğunda park sensörünün göstergesinde değişiklik olmamıştır diyor. Yani şöyle geri doğru gittiğinde on kök iki kadar gittiğinde diyor geri doğru park sensörü yine aynı. Yani kalan mesafe için yine iki çizgi. Yani yine kalan mesafe ne olacak? Demek ki yirmi beşten az olduğunu biliyorduk ama şu kalan mesafe de ondan da fazla olması gerekiyor. Ee, buna göre otomobil durduğunda duvara uzaklık ne olur diyor. Durduğunda duvara uzaklık ne olur? E peki düşünelim şimdi. E, şu an otomobil e, uzaklığı yirmi beşten az. Diyor ki şu an geriye doğru on kök iki doğru gittiğinde, yani demek ki şunu hemen şöyle yaparsak on kök iki kök içine alırsam kök içinde bu iki yüz yapar. Bu da ne demek oluyor bu? Kaçla kaç arasında, yani tam olarak bakarsak bu on dörtlü, yani kök yüz doksan altı ile kök iki yüz yirmi beş on beş arasında bu on dört virgüllü bir şey. Yani şu an on dört küsür geri gitti. Öyle düşünelim. Gittiğinde değişiklik olmuyor. O zaman kalan mesafeler değil mi bunlar şimdi? Bir kere kalan mesafe ondan fazla olacak. Şöyle düşünelim. Mesela bunu da kök içine aldığımda ben. Bu kök içine yirmi beş girer değil mi? yirmi beş çarpı altı yaparsam yüz elli yapar. Kök yüz elli. Kök yüz elli de arkadaşlar e, kök yani on iki kök yüz kırk dört ve yüz altmış dokuz on üç arasında olur. Kök yok tabii ki bunda. on üç arasında olur. Yani bu on iki virgüllü bir şey. Zaten ama kalan mesafenin ben ondan fazla olduğunu biliyorum. Ondan az olmayacak ama on dört virgüllü on iki virgül, hadi diyelim ki en az on dört, on iki toplarsam da yirmi altı yapar. Bu mesafe bir kere yirmi beşten az bir mesafe. En fazla yirmi beş. Yani yirmi altı gididen geri gitmiş olamaz. Değil mi bu kadar? Demek ki A olamaz. Geldik buraya. altının karesi otuz altı, kök içine girecek. Çarpı üç yapıyorum. altı kere üç on sekiz, üç kere üç dokuz, bir daha on. Yani bu kök yüz sekiz. Kök yüz sekiz de e, kök yüz yani on ve on bir arasında, kök yüz arasında olur. E şimdi düşünelim, bu ondan e, fazla olması gerekiyor kesinlikle. Şu an uygun. Ve on dört virgül on virgül toplarsam bu e, ne olur? Yani on beş desek, on bir desek yirmi altı olur ama daha az olacağı için yirmi altıdan az. Yani bu yirmi dört, yirmi dört küsürlü bir şey olacak. Niye? on dört, on daha yirmi dört. Bir de buçuklarını düşün. Yani yirmi beş geçmeyecek yani. Öyle düşünelim. Olabilir. Yani geçebilir ama olabilir de bu. Şimdi buraya baktığımızda niye olmadığını şimdi anlayacaksınız. Bu içeri otuz altı girer. otuz altı çarpı iki ne yapar? yetmiş iki. Kök yetmiş iki yapar. Kök yetmiş iki zaten ne olacak? Ee, sekiz ile dokuz arasında, yani kök altmış dört ve seksen bir arasında olduğuna göre sekiz dokuz arasında, yani sekiz küsürlü bir şey bu. Ama zaten kalan mesafenin ondan fazla olması gerektiğini söylemiştik. Yani bu olamaz. O yüzden buna geldik. iki kök içine dört girecek. dört çarpı on birde kırk dört yapacak. Yani kök kırk dört olarak düşündüğümüzde bunu, bu da e, altı ile yedi arasında değil mi? Kök otuz altı ve kök kırk dokuz arasında olduğuna göre altı küsürlü bir şey ama ondan az olmaması gerekiyordu. Bu da olamaz. Bu olabilecek olan en yakın. Tabi olamayacak aralıklar var. Hani on dört virgül dokuz, on virgül dokuz toplarsak bu e, yirmi dört, dokuz, yirmi beş virgül sekiz yapar ama olmayacağı durumlar da var. Çünkü bu zaten, yani şöyle düşünelim. on dörde yakın. Yani tam olarak ayarlarsak bu on dörde yakın. Yani buçuğu geçmiyor. Bu da ona yakın. Bu da on buçuğu geçmiyor. Yani ikisi de buçuğu geçmediği için toplamı yirmi beş zaten geçmeyecek. O yüzden kesinlikle B diyebiliyoruz. Geldik soru dörde. Çok kolay bir soru. Bir sınıftaki öğrencilerin tamamı teknoloji tasarım dersinde her grupta eşit sayıda öğrenci, bu önemli. Her grupta eşit sayıda öğrenci var ve en az iki kız olacakmış. Gruplarda iki tane grup var. Yani şöyle diyelim, birinci grup, ikinci grup şeklinde düşünürsek ikisinin miktarları eşit. En az iki tane kız da var içinde. Şimdi bu birinci gruptan olasılık üç bölü dört. İkinci, yani ne olasılığı? üç bölü dört kız. Yani dört kişi varsa toplamda üçü kız. Burada ise sekizde yedi olasılıkla erkek. Yani sekiz toplam kişi varsa yedisi erkek. Şimdi en az kaç kız var diyor. Peki bunları şöyle düşünelim. Sayılar eşit ya şu an. Bu dört kız olsa, yani dört kişi olsaydı üçü kızdı. Bunu öncekiyle çarparsam burası şöyle düşünün. sekizde toplam sekiz kişinin altısı kız olur. Bu şarta uyuyor.
altı kız olması şartı uygun. En az iki kız var. Ama burada şunu en az sekiz kişi alırsak sınıfı, yedisi kız olduğunda bir, pardon yedisi erkek olduğunda geriye bir kız kalır. Yani sekiz kişi olmuyor toplam sınıf. Kız da en az zaten ne olmuyor? E, bir olmuyor. E şimdi şöyle düşünelim o zaman. Demek ki burası sekiz kişi olmayacak. O zaman bir defa daha bunları arttırırsam, ikiye çarpalım mesela bunları. Ne olacak? Amacım ne? Kızı en az ikiye ulaştırmak bu arada, değil mi? Öyle diyor. Şu an kız bir tane var burada. iki yapmak için en az sayıda iki olsun diye ikiye çarpıyorum. Burası on altıda on iki kız yapar. Toplam on altı kişinin on ikisi kız. Burası da on altı kişinin ikisi kız yapar. Bu da bakın şartlara uygun. Yani sınıflarda on altı kişi varsa gruplarda birinde on iki kız var şarta uygun. Diğerinde iki kız var şarta uygun ki en az istiyoruz. En az o zaman burada iki, burada on iki, toplam on iki, iki daha on dört kız olur. En az toplamda bu da Ceyhan olur. Evet, şimdi geldik soru beşe. Dikdörtgen şeklindeki ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli kağıt bir şeklindeki yani kağıt bir kağıt şekil birdeki gösterilmiştir diyor burada. Bu kağıt şekil ikideki gibi A ve B köşeleri K noktasında çakışık. Yani şuradaki şöyle düşünün. Bu buraya geldi. Buradaki A ve B şuradan çakıştılar. Demek ki yani açıldığında, hani şöyle düşünelim, açıldığında bunu tekrar. İlk hali bu yani. Şimdi çizdiğim yer. Ne anlıyorum? Şurası iki x artı üç. Burası iki x artı üç. Burası da iki x artı üç. Çünkü bakın bu açıldığında tekrar buraya gelir. Şu kenar buraya gelir. Yani şuradaki iki x artı üçlük bir yer oldu. Ee, sonra çakışık ve E F dikdörtgenin kısa kenarına paralel. Yani paralel demek aslında şu işte şu ikisi buraya eşit gibi düşünün. E burası da altı x artı üç. O zaman ben uzun kenarı buradan şöyle düşünürseniz sekiz x artı altı olarak bulabiliyorum. Şekil üçte ise B ve C, yani şunlar bu sefer böyle katlanıyor. Yani bunu ben tekrar açtığımda şöyle düşünelim. İlk haline getirdiğimde bunları. Bir kere x artı beş, x artı beş, şurası iki x artı on ne olmuş oluyor? Bu uzun kenar. Yani aslında sekiz x artı altı ile iki x artı on birbirine eşit. Birazdan buradan x'i bulabilirim ben. Ve yine bu kenar şöyle açılacağı için x artı beş buraya gelir. Peki ben şuradan bakın. Şuradan uzun kenarın aslında dört x artı altı olduğunu bulmuştum. Yani şurası dört x artı altı. O zaman buraya ne lazım? üç x artı bir lazım ki A G tarafına toplam dört x artı altı olsun. Zaten bana A G'yi soruyor. üç x artı biri. Unutmayın. A G uzunluğu üç x artı bir. E ben ne biliyorum? sekiz x artı altı ve iki x artı on birbirine eşit. Buradan denklemimizi oluşturursak çözüyorum. Buraya geldi altı x kaldı. Buraya geldi dört oldu. Çok azıcık aşağı indim şöyle. Ve altıya böldüm her tarafını ki x'i bulayım. dört bölü altı sadeleştirirsem iki ile iki bölü üç. X'i bu. E alayım burada x'i yerine yazayım. üç çarpı x ya burası. üç çarpı iki bölü üç artı bir. Evet, burada aslında en çok hata yapılan, yanlış yaptığı düşünülen yer şurası. X kes küsurat yani virgülü çıkıyor. Burada nasıl koyacağım yerine? Yani böyle koyun yani. Kesir olarak koyun yerine. Buradaki çünkü üçler sadeleşecek. Kalacak iki. iki artı bir de üç yapar. Demek A G uzunluğu üçmüş. Soru altı çok kolay bir sorumuz. Diyor ki her bir lam, şimdi burada şöyle bir şey var. Kare şeklindeki bir ayna var. Bunun dört tane köşesinde şöyle kenarlara teğet olacak şekilde, değecek şekilde dört tane eş daire spot aydınlanma koyulmuş. Her lambanın yarıçapı x bölü iki. Yarıçapı x bölü iki, şuradaki çap o zaman x. E buradaki çap da o zaman x. Şimdi bu aynanın alanı buymuş. E kare olduğuna göre bu tam kare. E neyin tam karesi? Bu üç x'in karesi. Ne yapıyorum? Bir baştaki bir sonrakine bakıyorum neyin karesi olduğunu. Bu üç x'in, bu beşin karesi. O zaman burası aslında üç x artı beşmiş ki burada yazılan şu e, cebirsel ifade üç x artı beşin karesinin açılımıdır. Kontrol edince bu çıkacak çünkü. E artık geriye kalan şu aradaki mesafeyi soruyor bana. Buradan üç x artı beşten iki x çıkaracağım. Bakın x ve x çıkardığıma göre ve geriye bir x artı beş yani Adana kalacak. Soru yedi yine çok kolay bir soru. Buradaki x, y, z olan e, üç tane yay varmış. Yayların ucundaki e, asılan cisimlerin kütlesine göre uzama miktarları da bu tablolarda hepsinin verilmiş. X, Y, Z yaylarının sırasında kütleleri kök on beş, kök beş ve kök altmış üçmüş her biri için sırasıyla ve sonrasında bu yayların uzama miktarlarının santimetre cinsinden yaklaşık tam sayı değerlerine göre e, uzama miktarları bulunuyor. Neye göre? Yani aslında ben bu kütlelerin yaklaşık değerini bulacağım. Tam olarak hangisine yakınsa ona göre yaklaşık uzama katsayısını bulacağım. Toplam miktarı soruyor bana, uzama katsayıları, uzama miktarlarını. E şimdi kök on altı, kök on beş, kök on altı yani dörde yakın. O zaman bunu dört alırsam kütlesini uzama miktarı iki. Yani bununki iki uzama miktarı. E burada da kök beş kök dörde yakın, yani ikiye yakın bu. E bununki iki ise uzama miktarı da ikiymiş.
Öyle gözüküyor bakın. Kök altmış üç, kök altmış dört yani sekize yakın bu. E sekiz ise uzama miktarı da on iki gözüküyor. E, uzama miktarlarını toplarsam burada iki, iki, dört, on iki daha on altı yapar. Yani Denizli olur. Soru sekize geldik. Kolay ama ince düşünmeniz, e, dikkat etmeniz gereken bir soru aslında. Buradaki eğimleri, e, buradaki eğimi eşitlemeyi düşünmeniz gerekiyor. Aralığı bulmak için. Yani şunu diyor. Buradaki çatının eğimi e, yüzde kırk en az, en fazla yüzde kırk, yüzde kırk beş olacakmış. Yani bu aralıkta olabilir ama bunlara eşit olabilir. Buna göre bu çatının eğiminin de buna göre olması için, yani buradaki aralığa göre olması için şu H'nin ne olması gerektiğini soruyor. Hangi aralıkta olması gerektiğini soruyor soru bize. Bir kere tamamı otuz iki ise buradaki uzunluklar on altıya on altı. Eğim neydi? Dikey bölü yatay. Yani H bölü on altı. En az değer kırk bölü yüz değil mi bu? Bakın, bakın kırk bölü yüz. yüzde kırk demek kırk bölü yüze eşit olmak zorunda. Hemen şu sıfırı götürdüm. İçler dışlar yapınca on çarpı H eşittir altmış dört. on altı çarpı dörtten H de altmış dört bölü on yani altı virgül dört olur en az. En az değer zaten bu olduğunu anladım ama hadi diğerini de yapalım. Bu sefer de H bölü on altı eşittir kırk beş bölü yüz yapar. İçler dışlar yapıyorum. yüz çarpı H eşittir on altı çarpı kırk beş de yedi yüz yirmi yapar. yüze bölüyorum yine her tarafı yani. H'de birer sıfır attım. yetmiş iki bölü on da yedi virgül iki yapar. Demek ki altı virgül dört ile yedi virgül iki arasında ve bunlara eşit olabilir. O da Ceyhan olur. Evet, soru dokuza geldik. Üstteki bilgi geçiyorum. Başak ve Esra'nın bir mama firmasının sokakta yaşayan köpeklere mama bağışında bulunmak için düzenlediği yürüyüş etkinliğine katılmıştır. Bu mama firması etkinliğe katılıp altı binden az adım atanların adına her yirmi beşin karesi, yani bu beşin karesi aslında beş üzeri dört diyelim, adım için bir mama paketi, altı binden fazla adım atanlar için de her beş üstü üç adım içinde bir paket mama bağışı yapmış. Şimdi ne Esra var, öyle diyelim, ve ne var? Başak var. Esra beş bin adım atmış. Ne anlıyorum? beş bin. Hatta şöyle diyelim, bakın daha kolay olacak isterseniz. Diyelim ki hani bunların adımlarına şöyle diyeyim. Bu X adım atsın. Bu Y adım atsın. X'i biliyorum bu arada, bakın. X dediğim Esra'nınki beş bin adım. Bunu bilmiyorum. Birazdan bulacağız. Bana şunu demiş. Peki e, buradaki mamayı ben nasıl bulacağım? Adımları, bakın mama için şöyle diyelim. Şuraya yazacakları mama miktarları. Adımları burada Esra beş bin ya bir kere az olduğu için e, beş üzeri dörde bölerek her bir paketi buluyorum. Burada da Y'yi beş üzeri altı binden fazla olduğu için beş üzeri üçe bölerek bir paket mamayı buluyorum. Ve diyor ki bunların e, Başak adına yapılan ma, mama paketi sayısı Esra adına yapılan bağışın sayısının on katıymış. Yani şu, bunun buna oranı on. Yani y bölü beş üssü üç bölü x bölü beş üssü dördün oranı on. E bu ikisini bölerken birinciyi aynen bırakıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Burada aslında burada beş kalır bakın değil mi? Yani beş çarpı y, x de içler dışlar yaptığımda on x olacak. Hatta ikiye böl, her tarafı beşe bölersem burada bakın y eşittir iki x oluşacak. Ne anlıyorum? Yani y adım, yani Başak'ın adımları Esra'nın adımlarının iki katı. E ben biliyorum bunun beş bin olduğunu. O zaman iki çarpı beş bin yaparsam bunu on bin bulacağım. Başak'ın adımları on bin. Hangisi on bin yapar? Ne yapıyorum? Önce bu on bini on üssü dört yapıyorum. Sonra iki çarpı beş olarak yazarsam onu üssü dört var. Bu kuvveti hem ikiye hem de beşe dağıttığımda A şıkkını bulmuş oluyorum. ona gelelim. ona geldik. Bu da son soru. Eda Beren'in elinde biri diğerinden beş santimetre daha uzun iki çubuk varmış. Evet bakın bu yirmiye kadar derken bakalım neyse. Eda Eda Beren'in bu bir isimmiş. Elinde biri diğerinden beş santimetre daha uzun iki tane çubuk var. Kısa olan çubuk yirmi eş parçaya, şimdi anlayacağız. Uzun olan çubuk otuz eş parçaya bölünmüş. Yani şöyle düşünelim. Ee, kısa olan çubuk yirmi ya. Buna x dersek diğeri x santimetre, bakın tamamı. Bunun tamamı x artı beş santimetre. Çünkü kısa olan beş daha kısa ya da uzun olan daha uzun beş. Öyle diyelim. Farkı beş yani. Bunu ben yirmi parça yapacağım. Bunu da otuz parça yapacağım birazdan. Eda Beren'in elindeki kalemin boyu iki çubuktaki bölmeler yardımıyla bulunmak istiyor. Bu aynı kalem. Unutmayın. Şekil birdeki bakın altıya geliyor. birden altıya. Şekil ikide de birden sekize geliyor. Kalemin boyu kaç? Şimdi buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı parça. Bu da e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça görüyorum. Bir parçayı nasıl bulacağım? Burada her parçayı yirmiye böldüm ya. Buradaki x bölü yirmi bir parça ama altı tane var. Burada da x bölü x artı beş bölü pardon otuz ama burada da kaç parça var? sekiz parça var. Bunlar şu aslında. altı x bölü yirmi aynı kalem mi bu? Eşittir. Çarparsam bakın dağıtarak çarpıyorum sekizi. sekiz x artı kırk bölü otuz diyelim.
Ne yapacağım? İçler dışlar veya şimdiden sadeleştirebilirim. İçlerden şu sıfırları götürebilirim, yani onu demek istiyorum. İçler dışlar yaptığımda çarparsam on sekiz x dağıtarak çarpıyorum yine on altı x artı seksen. Bunu on altı x'i karşıya alırsam burada iki x eşittir seksen kalır. X de olur bize kırk. X'i bulduk. Şimdi ne yapacağım? Kalemin boyu mesela ilk neydi? altı x bölü yirmi idi ya. altı çarpı kırk bölü yirmi yapıyorum. Zaten bunu sadeleştirsem iki yapar. altı kere iki de on iki yapar. Kalemin boyunu on iki buluruz. Cevap da Ceyhan olur. Böylece e, sayısal bölümü bitir, yani matematik bölümü bitirdik. Güzel sorulardı hepsi. Bazıları düşündürücü, bazıları da çok pratik yapabileceğimiz sorular. Genelde biliyorsunuz L G S soruları artık hep bu şekilde. Şimdilik herkese iyi çalışmalar. Tekrar görüşmek üzere.